Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere e, Spay X altmış alan tarama cihazının arazi test çekim videosu nasıl kullanılıyor, teknik bilgi aktaracağım. Cihazımız e, altı programlıdır. Altın, gold, altın, silver, gümüş, kahve boşluk, diamond, elmas, bronz ve water, su. Bu su sondaj, sondajcı arkadaşlarımıza, abilerimize üç bin metreye kadar su bulma imkanınız mevcuttur. Normal metallerde de objenin büyüklüğüne göre e, altın, gümüş gibi metallerde yirmi, diğer metallerde de elmas gibi şey metallerde de e, takılarda da bronzda kırk metreye kadar derine iniyor. Cihazımızın normal dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Bu piller her yerde bulunan pillerdir. Sizin isteğe bağlı. İsterseniz şarjlı pille kullanabilirsiniz. Montajı basit. Çevirmeli gördüğünüz gibi. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Onu da zaten eski videolarımızda göstermiştim, yani anlatmıştım. Normal antenleri hiç açmadığınız zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz yavaş dönerse sağ anteni, sağ üst anteni bir boyum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa kademe kademe en son boğum on metrededir. İkinci boğumda normal başladığımız zaman yirmi metreye kadar derine iniyor. Şimdi cihazımızın e, altın testimizi yapalım. Normal on off düğmeden açtık. Bakın bir numara gold, enter dedik. Cihaz sadece altını bul-, bulacak. Ayrıca bu cihaz frekans destekli olduğu için mineral toprak yüksek gerilim hattından hiçbir şekilde etkilenmez. Şurada da mineral taşımız mevcut. Arkadaşlar minerale gitme söz konusu söylentiler var ama mineral gitmiyor. Şimdi altınımızı gömelim oraya. Altınımızı gömdük. Ben de uzaklaşayım. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. iki sene servis garantili. Kullanma kılavuzunda detaylı A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Nasıl tutulacak, nasıl şey, e, şeklinde. Bakın normal şu şekilde tuttuğumuz zaman tam arka ne aşağı bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman normal cihaz tabi direkt altın konumunu aldığımız için direkt altın yönünü verir. Sağ çapraza geldik. Yine aynı şekilde taramasını yapıyor. Yönünü verir. Bakın biraz önce söylediğim gibi mineral taşımız var burada mevcut ama minerale gitmiyor. Sol çapraza geldik.
Direkt yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da tepkisi normal alan taramadan profesyonel bir şekilde üzerine sağdan sola veya soldan sağa fark etmiyor. Dönüşü kuvvetli. Geri geldiğimizde normal direkt onun yönünü verir ama dönme olayı yok. Bir kazalım. Gördüğünüz gibi normal stabil şekilde altını buldu. Şimdi bunu da e, diğer detaylı bir de gümüş bölümümüzü alalım. Gümüşümüzü gömelim. Bakın iki numara silver gümüş. Enter dedik. Burada gömdük yine aynı şekilde. Bunlar test amaçlı. Arazide yani Türkçe kullanma kılavuzunu okuduktan sonra siz de aynı stabil bir şekilde deneme, demo, dene, demolarınızı yapabilirsiniz, çalışmalarınızı. Ondan sonra da ya Bismillah diyeceksiniz, başlayacaksınız define aramaya. Uzaklaşıyorum. Mineral taşımız yine aynı yerde. Bakın gümüş bölümünde aynı taramasını yapıyor. Yönü aynı bölgede. Sağ çaprazımıza geldik. Bu şekilde. Bakın gene aynı söylüyorum. Biraz önce anlattığım gibi mineral taş var. Minerale gitmiyor. Gümüş gidersin ve gümüş frekansını direkt onu seçtiğimiz için sadece onu bulur. Yönünü verdi. Tam üzerine geldiğimiz zaman da üç yüz altmış derece dönüyor. Bakın normal. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Gümüş bölümünde normal taramasını yapıyor. Bakın aşırı derecede bir rüzgar söz konusu var ama cihaz stabil şekilde çalışıyor. Herhangi bir rüzgarlı havada falan sıkıntı söz konusu yok. Gümüşümüz de çıktı. Alalım. Şimdi bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde, yerimiz İstanbul Karaköy'de Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. kırk senelik firma, yirmi seneden beri aynı yerde ben faaliyetteyim, çalışmaktayım. Bu ürünü e, alan tarama burada nokta com sitemizden peşin fiyatına kredi kartına taksitle alma imkanınız mevcut.
Ayrıca bu ürünü P T T Kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Kullanma kılavuzu Türkçe, iki sene servis garantili. Bakın üç bin metre, yani sondajcılar için ideal bir derinlik. Hani piyasada çubukçular falan var su çıkarma için. Bunun fiyatı da yani uçuk rakamda değil, iki bin beş yüz lira. Yani su sondajçı, sondajcılara bir dünya para veriyorsunuz. Bunun fiyatı iki bin beş lira. Kargo masrafı her şeyi dahil. Kendini ispatlamış bir cihazdır. Yani alan vatandaşlar hepsi memnun. Artı Türkiye piyasasında ikinci elini bulamazsınız.
Antenden derinlikleri alabiliyor musunuz?
Antenden derinlik tespitini normal metallerde alma imkanımız mevcut. Su sondaj, e, son, su sondaj çalışmalarında üç metre antenle alakası yok. Direkt buradan programdan giriyorsunuz. Water. Bakın altı numaraya bastığımız zaman cihaz sadece bin beş yüz metrede suya endekslidir.
Herkes, herkes kullanabilir mi bunu?
Sadece suyu bulur. Tabii Edirne'den Hakkari'ye cihazın satışını yapıyoruz. Yani alan vatandaşların hepsi hani kullanabiliyor. Artı yani memnunlar da.
Garantisi var mı peki?
iki sene servis garantilidir. Kullanma kılavuzu mevcut.
Bize peki kullanımıza yardımcı olabiliyor musunuz telefonlar?
Sabah dokuz, akşam sekiz telefonlarım açıktır. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. Ayrıca WhatsApp'tan da sabah dokuz akşam sekiz yazabilirsiniz. Takıldığınız bir şey olursa. Yeri yurdu olan şahısları tercih etmenizi tavsiye ederiz. Çünkü üç gün sonra yani alana kadar abicim abicim aldıktan sonra telefonlar engellenir. Ondan sonra cihaz elinizde patlar. Hedef Dedektör, hayırlı günler.